Herkese selam, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte bayağı bir stratejisi ve mega kutu açacağız. Bej geldiği için. Şimdi ilk bu hesapla açmak istiyorum. Bej gübedi. Bayağı fazla mı olsun? Alalım. Bej. Hadi lan, ne oldu? Heh. Evet, 42 tane sayısını açıyorum. Evet, Süper Ender'le başladık. Tamam. Ender. Ender. Bir tane yanına rastgele bir hesabımda açtıydım. Orada Mega'dan El Rey Primo ile İhtiyar Dynamike çıktı. Star'dan Gizemli ile Efsanevi yazdı. Efsanevi'den Ahtapot Fang verdi. Gizemli'den de Primo'nun aksesuarını verdi. Güzel verdi o hesapta ya. Bunda da bir efsanevi derken efsanevi geliyor. Efsanevi dedim. Efsanevi geldi abi. Aşırı iyi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Yıldız gücü ya. Ah be, daha iyi olabilirdi. Devam edelim. Süper Ender. Süper Ender daha. 30 kredi güzel. Gizemli. Gizemliden Bandita Shelly. Arkadaş buna korsan Shelly diyordu. Korsan Shelly çıktı aga. Ender. Hadi biraz daha lan. Ya efsaneviyle gizem verdi. Çok güzel. Ama güzel bir şey çıkmadı şimdi. Öyle bir şey de var. RT'nin rozetini verdi. SP'ni verdi. RT bu hesapla vardı zaten. Kesin. Rozet tamam, güzel. Hadi ya. Hadi biraz daha be. Daha megalar var. Bayağı da mega açacağım. Destansı Brock. Güzel. Yani süper seviyorum ben. Destansı. Abi gizemliye çıkar mı diye bir baktım da. Abi hadi ya. Çok az kaldı muhtemelen. Şu an kaç? 4 parmakla tıklıyorum. Abi bitti ya. Hadi bakalım Mega'dan bir şey çıksın. Hadi Mega. Mega kutu hadi yaparsın aslanım. Ne yazıyor? 3. Kötüydü bu. Olsun hadi. Bir 3 daha. Ne? Oğlum 3 yazdı karakter vardı, bir garipsedim. Yine 3 yazdı. Tamam hadi biraz daha fazla. 4. Şu an 4 tane mega kutuyu açtım. 5 2 ne ya? Yazmayaydın keşke. Eyvallah kardeşim. Sadece 30. Hadi lan. 3.
9 elmas bak. 9 elmas güzel, severim. Ama yani ne bileyim, azdı ya. Fazla bir şey çıkmadı. Ama Otis çıktı. Onunla çok garipsedim böyle. 3 yazdı, Otis çıktı. Güzel güzel. Şimdi bunda da açıyoruz bakalım star hediyelerini. İlk star hediyelerini mi açsam ki? Aa, burada Otis varmış. Star hediyemi Mega Star. Hadi star hediyelerini açalım ilk. Mega'dan bu hesaba bir kez 100 elmas çıktıydı. Şu klasik miydi? Ya hani bir tane etkinlik vardı. Eskiye dönük. Trumpet falan gelmişti. O etkinlikteydi çıkan 100 elmas. Otis'in spreyini verdi. Otis de verecek galiba. Otis'i verirsen hayır demem yani şimdi. Destansı. Bir de korsan şeyleri gelmişti. Kostümleri gelmişti. Onların hangilerini aldınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yan hesaplara Kaptan Karl'la şeyi aldım direkt. Korsan koltuğu aldım. Ana hesaba korsan koltuğu alabildim sadece. Yani şu neydi? Kaptan Karl elmas yetmedi. Bir de Stargate biraz iyi verir misin artık? Hadi. Şu an bayağı bir parmağımla basıyorum. İnşallah video kötü ses gitmedi böyle tak tak tut diye. Evet, gizemden hiçbir şey. Kötü. Üzdü beni. Ben hemen yaparım kendime. Hadi ya. Menemen gücü olmadı. Menemen spor. Gizemli. Abi ya. Tam bak çok az kaldı muhtemelen. Bir efsanevi. Efsanevi lütfen. Lütfen. Lütfen abi, nasıl ya? İki gizemli sadece. Hadi Mega, senden bekliyoruz. Mega kutu. Mega kutu. Bastım. 5 yazdı, güzel. 5 yenir. Omega 5 bu ya. Uf, çok güzel. 5 yenir. 3 yani. Bu da 84 elmas var derken 7 yazdı. Hadi. Yanıyor. El Primo mu? Ne diyorsun? Çok güzel. Bu El Primo'yu ana hesaba da istiyorum. 6 yazdı, çok iyi. Abi. Abi Akabili Mortis mi? Ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Neler diyorsun? İki destansı kostüm. Çok iyi, çok iyi. Lan üstüne 3 yazdı. Bel verdi. Maisie de vermişti. Bu hesaba çok iyi çıktı. Eyvallah Supercell.
Hadi son bir tane daha olsun. Tamam, 9 elmasla buradan cukkaladık. Elmasımız da bayağı yükseldi bu arada. Onu da fark ettim. 84 104 oldu. Çok güzel oldu lan. Bak neler çıktı biliyor musun? El Primo. Ondan sonra bakalım bakalım bakalım. Ne çıkmıştı ya? Maisie çıktı. Tamam mı? Maisie nerede oğlum? Bak Belle çıktı. Maisie çıktı. Ondan sonra Rockabilly Mortis çıktı bir de. Ben Rockabilly'yi kullanıyorum. Şimdi ana hesaba geçeceğim. Ana hesabın mega kutusunu mega kutusunu ve stadını açmayacağım. Onun yerine bir ödülden şey almıştım ben. Stadeli almıştım. Onları açacağım. İlk önce şu rozeti alalım. Piu piu. Rastgele stadiyesi. Açalım bakalım. Destansı güzel başladık. Rastgele. Tamam. Şuradan rastgele almak istiyorum. Bir tane de efsane var orada. Rastgele. Abi yapma ama ya. Yapma, yanarız. Hayır. Abi ya vallahi yapma. Hadi lan. Oğlum 5 star, bir tane de efsane star kaldı. Daha star 7 tane yok 6 tane star normal rastgele star, bir tane de aşamalı gelecekti. Onları bekleyemedim vallahi açmak için. Lu'nun spreyi bak severim. Şu alttan alalım. Ender. Abi yapma ya. Of. Efsanevi açtım yanlışlıkla ya. Neyse tıklayalım. Hadi lan. Bu ne? Allah razı olsun. Eyvallah. Oğlum hiçbir işe yaramaz bu şey değil mi? O kadar kötü ki. Ay ben de Viking Bull var zaten. Tamam. Verme lütfen. Ha başıboş Bull vereceksen öyle. Ben niye bu Viking Bull kullanmıyorum? Şunu kullanıyorum ben. Ne güzel Mega'dan geldi bana. Eyvallah Mega. Buradan da bir efsane. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben bak video önce düşündüm. Bana hep buradan kredi çıkıyor dedim. Chester'a baktım böyle yine mi kredi çıkacak diye baktım. Yine kredi çıktı. Vay 1000 kredi çıkaydı ya. Abi açsam mı? Yok açmayacağım açmayacağım. Dur bakalım bir kaç dakika olmuş lan. 7 dakika falan olmuş. Hadi bir tane daha hesap vardı, onu da açalım. Çıkış yap. Şu hesabı da açalım.
Abi hadi bakalım. Pat. Evet, direkt giriyorum. Tak tak. Ender. Spender. Yes be. Yes be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Abi bu ne, ben bunu oynamıyorum ki. Ben ana hesapta bile bunu oynamıyorum. Ben bu hesabı yani kullanmıyorum bile doğru düzgün derken Jesse çıktı galiba. Oyuncak bebek Jesse güzel. Güzel kostüm bu arada. 30 taş beleş. Tok tok tok. Hemen pot pot. Vuruyorum telefona. Gizemli. Tik geldi. Çok güzel. Karakter karakterdir. Destansı çıkmadı. Destansı. Ah be. Splendor. Gizemli. Abi aksesuar mı be? Bitti mi lan? Ha, tıkladım geçmedi. Ben de bitti sandım. Hani en son da kasıyor niyeyse bittiğinde. Vuruyorum telefona. Hadi. Evet destansı. Evet destansı gizemli. Hadi. Bastım. Gizemli. Mortis. Oğlum şok oldum orada. Mortis çok güzel. Oo, bu hesaba da çok güzel çıkıyor. Hadi. Hadi bismillah. Abi neyse bu biraz daha iyi buna göre. Hadi bakalım. Tak. Ya çok git. Oho, çok iyi. Basıyorum. Bastım. Primo. Ha el atak, aynen Atakumo. Atomiko'ymuş. Güzel. Güzel çıktı lan. Baya güzel çıktı hatta. 3 tane efsanevi çıktı. Ne kadar güzel çıktığını tam hatırlamıyorum da 3 veya 5 galiba. Bastım 4. Çıkmadı bir şey. Bastım 5. Muhtemelen çıkmayacak. Aynen. Ben ana hesapta 5 yazarsa bir şey bile bir şey çıkıyor. O yüzden 5 yazdım, ben takla falan atacağım. Hadi. Uf. Tek basıyorum. 5. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Son. Tamam, bu hesabın da star hediyeleri güzeldi. Evet, videomuz buraya <laughs> Beleş Edgar. Evet. Videomuz buraya kadar olsun. Like et, abone ol. Aynen. Abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun bak. Vallahi abone ihtiyacım var. 300 abone olacağım. Hadi abone olun. Hadi görüşürüz.